Beşiktaşlı doğulu, Beşiktaşlı olmayan da orospu çocuğudur.
Gel biz agalar kaynayalım. Tamam. Çarşısı, ananızın amının hastası.
Tamam, ağaçlarda değil mi? Tamam, ben o ağaçların altındayım. Ben de ağaçların altına doğru gel.
Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz beyler. Çocuk aradı, sesleri duydu, kapattı amına. <laughs> Hadi gidelim. Hadi.
Havaya havaya, bütün eller havaya.
Bütün kazan, bütün kazan.
Ya oğlum beni çekilir be.
Hadi hadi. Bir, iki, üç. Beşiktaş! Beşiktaş! La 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 la. Oh Beşiktaş! Dur Emin, elimi bırak. La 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 la. Oh Beşiktaş!
Tamam be.
La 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 la.
Dur bir.
Oh Beşiktaş!
Abimi unuttum amına koyayım abi.
Oh Beşiktaş!
Abim nerede?
Ananın amına koyayım Fenerbahçe. Ananın amına koyayım Fenerbahçe. Bıraktı bizi gitti kanki.
Harbiden gidelim. Hadi harbi gidelim yoksa gidemeyeceğiz. Hadi.
Hep kol kola, bir gün değil her gün Beşiktaş. Çünkü sen uğruna, yağmurda çamurda arma aşkına.
Egemen açık bırakma, o lazım.
Tamam. Bin dermana değişmem asla.
Nereye gidiyor? Durağın önündeyiz.